Manipülasyonu ne yapar? Akrep yapar. En iyi bu bir başarır manipülasyonu. Aslan yapar, ikizler yapar. Bunlar manipülasyon konusunda çok böyle iyi güçlü burçlardır açıkçası.
En bakımlı burçlar, en paspal burçlar. Bu burçlar kendine çok bakar, saçına çok dikkat eder. Bunlar çok paspaldır.
Bakımlı olmak için kendine vakit ayırabilen semboller var, burçlar var. Mesela terazi gibi, mesela aslan gibi, mesela boğa gibi. Bunlar çünkü Venüs'ün burçları. İşte aslan daha böyle güneşin çünkü görülmek ister, sahne ister, parlamak ister aslan mesela. Boğa zaten hani Venüs çünkü astrolojide güzellik, estetik, hani Botticelli'nin tablosunda bile Venüs bir istediğinin kabuğundan doğar. Ve altın saçları vardır. Herkes onun güzelliğinden etkilenir falan. Çok güzellikle, estetikle, aşkla çok ilişkilidir. O yüzden boğa, terazi daha böyle güzellikle ilişkilidir mesela.
En yaratıcı burç. Bu yıl teklif alacak burçlar. Bu yıl bol bol seyahat edecek burçlar. Bu yıl sağlığına dikkat etme.